Merhaba arkadaşlar, ForexGame T R'den hepiniz hoş geldiniz. Ben Fatih. Bugün sizlerle Assassin's Creed dörde, yani Assassin's Creed dört Black Flag, yo yo Black Flag, evet Black Flag kaldığımız yerden devam ediyorsunuz. Ee, yok devam ediyorsunuz değil, devam ediyorum. Hatta devam ediyoruz ya birlikte. Bu dayılar ne yapıyor? Akrep mi tutuyorsunuz lan niye? Bırak amına kodum. He bizimkiler lan bunlar. Hayırdır, nereye kaçıyorsun oğlum sen korsan? Bu korsan ee, en son vallahi hatırlamıyorum ya. Çünkü bir hafta geçti. Dur hemen bir şuraya gir. Ha bu şeyle alakalı. Ee, hemen bir tane göreve girelim arkadaşlar. Ee, şeker kamışı ve getir ve getirileri nedir lan? Neyse başlayalım hadi.
Why, look, it's the bastard son of the late William Kidd.
<clears throat>
Still a mere boy and yet ten times the seaman his father was.
Oha piç oğlu bu. Abi ş-, e, şunları geçiyorum ben arkadaşlar. E, siz onlara e, şey yaparsınız. Çünkü yani gerçekten izlemek istemiyorum.
Beckford that owns this plantation.
Şu fahişeyi bir takip edelim bakalım.
That's the man. He owns dozens round these islands, and he's bloody.
E, elimize Iron Blade'leri.
Sort I like to see robbed.
Durun öyle değildi.
Straight to your prize.
Oha nerede lan bu it? Ee, ha ya malız biz ya. Yemin ederim malız. Ta nereden kime bakıyoruz lan? Şunu da çökek de. Aha orada çocuğu. Aman koyayım öldürün, bırakın öldürek. Orospu çocuğunu. O mal orada işte. Daha neyine bakacağız biz o adamın. Hayır. Güvercin bakışı. <clears throat> Tabii ki de güvercin değil. Kuş bakışı. Değil. <clears throat> Abu. He görmedim mal. Salak. Gü- Kartal bakışı sikeceğim. <coughs> Öksürdüm. Öksürmek iyi bir şeydir. Hayır, dönecek arkasına. Saçım. Oo. Oo. <laughs> Allah'ım ya. Oha abi. Yapmayın ya. Abi şimdi biz buradan nasıl gidiyoruz? Hmm. Koydum nokta belki son. Ben bunu böyle aynı. Her neyse. <clears throat> Ha orospu çocuklar kaçıyor. Dur da şunu bir avlayayım. Assassin's Creed.
You might not talk so loud, sir. This isn't anything like Friendly Fort Kent. Nonsense, man. I had a delightful conversation with a chap just
Assassin's Creed.
As you say, sir.
Allah. Biri fark etti lan bizi. Lan koş lan koş lan koş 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 koş. Gemimize gitmeliyiz. <clears throat> He şöyleydi be. Hadi koş. Abi oynamayı unutmuşum ya. Ya koşsana salan amına sikeyim ben. Musellim gemisini takip et.
Captain has the helm.
Amına kodumun çocuğu.
Captain,
E sikeceğim böyle görevler niye beni buluyor ya?
bold idea I've seen before.
Sevmiyorum.
You mark well, Annie.
Gemicilik görevlerini sevmiyorum.
The Beckford's men talking blandly about his plantation and all the cargo he's keeping there.
Şaka yapmıştım, seviyorum.
And it gave me the idea that I might take these goods off him and sell them off at a price than he'd ever ask.
Belleri ateşli. Ha dur lan, ateşleme sakın. Oha.
Ah, a man of vision.
Yağmaladık, çöktük hatta. Ne yağlaması. Aha. <coughs> Abi boğazımda gıcık vardı, aynı yemek yedim.
So well guarded, sir.
Ay sesim. Aa.
There's trouble afoot.
Aha, bak şu öndeki deniz kesin bizi görecek. Kesinlikle kesinlikle.
I think we're clear, sir.
Super important lane. Hatta bak görecek, görevimiz iptal olacak, ben biliyorum. Hadi hızlan hızlan hızlan. Let's go. Aha takip ediyorlar. Abi biz niye korsanız ya? E sen, senin ben ananı sikerim ha. Orospu çocuğu. Öf, şimdi görev yapıyoruz, yağmalayamam seni. <clears throat> Başka ölmek isteyen? Sen misin orospu? Abi oha ya. Adam koşuyor gidiyor, biz ne yapak?
This man's working for Peter Beckford's people. Do you know them? The Beckfords and their sugar island.
Aman boşver ya. Hadi hızlanmalıyız. E hızlanmalıyız.
I never was, but I knew their names from hearing other men praise them.
Ya senin ben ananı sikerim ha.
One I,
Kapçı hızlansana götlek.
House. There's water Something else.
Cane juice.
Vurdurayım, vurdurayım, patlatayım beynini.
Dangerous.
Aha bu işlemedi bile lan.
Lucky wine fetches.
What's it like, toiling on a plantation?
Super Portley.
Well, with the cane sugar hard, it's run between two metal rollers.
Bu çocuğu. De biz bunu yakalayamayacağız biliyor musunuz? <clears throat>
After collecting the juice, it was time to boil away the water from the sugar.
Oha nereye ne yapıyorsun lan?
Thatch is made of copper. Let me tell you, brother, boiling sugar is near the...
Kurtarak şunu. Oo.
Just a touch on the skin, stick like birdlime and burn on, leaving a terrible scar.
Jesus. It's a risk to anchor too close.
Ya siktir git.
The soldiers roving the plantation would catch us ashore.
Dur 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 dur.
We'll look after the jackdaw.
Kedi kedi adası ne la? Ne yapacağız acaba? Çok merak ettim. Abi bir şeyler oluyor ya. Amına kodumunun çocuğunun annesine kaltakladığının şeyi. Oha. Fuck me.
Here? Why such disarray?
İttifak ya.
Bit of a do, sir, that's all. It's Wilmington's birthday.
And you saw fit to get pickled on duty.
No bother, sir. We've everything sorted.
We'll soon see, won't we?
Oo, patlıcanları severim.
For you want double the watch this evening.
Double, sir? Whatever for?
İki katı mı efendim? Neden?
I was followed here.
Oha! Neden?
By pirates, I was uncommonly
Neden? Neden? Neden ama neden? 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 Neden?
certainly wasn't slavers, though.
Şimdi şu orospu çocuğunu da öldüreceğim de şimdi. Şu, şu koçu bir alalım.
Double the watch. Your damned eye.
Abu öldük.
Anything suspicious.
Aha ananı sikeyim, gizlenecek bir yer yok. Kaç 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 kaç. Heh tamam. Şuraya gizlen gizlen gizlen, ananı sikeyim gizlen.
You up there! Look alive, man! You've a job to do!
Aa.
Apologies, sir.
Vay ananı sikeyim.
I'll keep my eyes peeled.
Uf. Ne oluyor? Bileklerim, damarım. Bileğimdeki damar acıyor.
What the hell is going on here today?
Neden bilmiyorum.
How do you suppose you'll be able to ring that alarm if you're piss drunk and barely able to stand?
Oh.
Forgive me, sir. I am fit and able. If I see any strangeness about, you'll hear the bell ringing straight away, I promise.
Vurdurayım öldüreyim. Abi nedense konuşasım yok.
Şimdi onun manını yiyeceğim. Şimdi senin manını yiyeceğim.
I'd like to speak to the man in charge here. I require entrance to the warehouse.
Şimdi manını yiyeceğim.
Which of you dogs has the key to the warehouse, huh?
Amanın yana ya bitmez, aman yana ya gitmez. Ne oluyor ya? Ne oluyor ya? İttifak yok. Amına kodumunun oyununa bir şey oluyor. İttifak. Ananı sikeyim, gelme. Gelme. Gelme ve kavga çıkartma. Gelme. Ananı sikerim, gelme. Gelme. Manını yerim. Gelme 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 gelme. Bıktım artık, yeter ya tanrım. Uğraşmak istemiyorum bundan. Vay amına koyayım. Lan dayı niye kesiyorsun? Dayının çıldırdı. Ananı sikeyim.
Must be empty in the old country.
Al amına koyayım, alamadık.
Souls in all the dirt he's claiming.
I need some help here.
Hayır. O siktir. Vuracak, kaç. Ananı sikeyim. Gir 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 gir. Aha gördü. Girme. Gelme. Gireceksen gir manına. Biliydim böyle olacağını. Yarana sokam. Allah'ım. Anam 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 anam. Ölürüm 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 ölürüm. Abi ben bunun anasını sikerim ya. Orospu çocuğu. Aha. O da çan çalmaya gitti uç. Neyse. Biraz kavga istiyordu zaten canım. Aman okudum. Anahtarları çök. Anahtarları çök. Ay sizin çalacağınız çanın amına koyayım. Orospu çocuğu. Al işte. Pompacı. Pompacı dayının geliyor. Pompacı dayının geliyor. Dur şunu da bir sike, sikebilirsek. Sikemiyoruz. Gitmiyor. Mermimiz oraya gitmiyor. Hayır, görecek. <clears throat> Haha. Zurlu.
Ananı sikeyim. Ee, dur bak, bu güzel dövüşüyordu. Oo. Ateş et. Geri zekalı. Oha, öleceğiz. Dur saklanak da. Dikkatlerini dağıtmaya çalışıyor oraya. Şuradaki sandığı da alak. <clears throat> Hay. <clears throat> O çöküyoruz. Vay amık. Siz bana böyle bir senkronize vermediniz yani. Kesmek istedi canım. Bir de şurada bir şey varmış. Hmm, bunu nasıl alabilirim? Bence şuradan zıplamam lazım. Yürü seks. Ben oradaki gavatı öldürmemiş miydim? Pişt. Yakışıklı. Ne yakışıklısı orospu çocuğu. Tipini sikem ben senin. La gerizekalı lan bu adam. Lan ne yaptın lan sen? Vatan sevgisini azalttı pis. Beyni gözükmüyor. Orospu çocuğu. Amına koydum. Piç. Anasını siktiğimin.
Huu, hayatımda işte olur gösterebilmemiştim kamalı. Oha lan. Adam az, adamın aza, azabın azasından geçti. Tabii ki de öyle bir şey olmadı. Adam ağacın içinden geçti ya. Ne kadar zor, zor sorunlu bir oyun. Vay amık, nereye çıkacağız? Şuraya bir sekrinize edelim. <clears throat> Sonra da videoyu bitiririz. Desem yalan olur. Çünkü daha kaç dakika olmuştur? Bir vardır bir on dakika. Bir altı, dokuz gibi bir şey vardır yani. <gasps> Aha, aha, aha. Hadi uçalım. O çok güzel uçuluyor ya. Biliydim böyle olacağını. Hadi biraz asasincilik. Ee, ha şurada dur. Bekle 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 gitme. Oo dur, şuradaki iti de öldürek de. Gitme, bekle. Şimdi gidebilirsin. E, mühimmat yağmala. He, adam öldürdü onun şeyi. Dur bakayım bir. He, dur. Şunu gitmez. Şimdi bak. Bunu böyle headshotlasak, sonra şuradaki koşsa, sonra o gelirken de onu öldürsek, sonra şunu doldursak, başka fark eden oldu mu? Yok. Tamam, şimdi asasinciliğe devam. De şuradan bir tane it geliyor. Anam, ben bir geri zekalıyım. Vurma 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 vurma. Ananı sikeyim, ben seni çağıracağım ki amına kodumunun evladı. Ateşçiyi öldürmemiz lazım ilk. Amık lovo. Hı, tamam. Şuradan çıksın. Ho ho. Yemin ederim tam bir assassin şeyi ya.
Ananı sikeyim ya. Allah Allah. Şuradan bir geçemedin orospu. <clears throat> Şunu da alalım, zengin olalım. Bir tane it var gibi. Uf, kafadan. Oo, başarı kazandım. Allah. Tam burayı sömürdük, şimdi göreve gidelim. <clears throat> Geçen haftanınki de geliyor ya. Onu şeye yüklüyordum. Şimdi hala yükleniyor. O geldikten ya geliyor. Şu, şimdi <clears throat> video atılıyor. Yani direkt çektim attım ikisini de. Yani çektim attım çektim atıyorum da bir dakika ama. Bu görev ebesinin nikahında mı? Evet, ebesinin nikahında. Bundan ha, o zaman gemiyle gideceğiz oraya biz. Gemimize doğru yol alalım. <clears throat> Hatta kayakla, kayıkla gidiverek. La mal mısınız siz ya?
Loose tops and royals!
Oo. Hayır kara. Karaya çarpacaktık. Bir dakika arkadaşlar, şuna bakayım hemen Edward gelişmeleri. Kılıç. Adam akıllı silah yok. Evet. Evet, adam akıllı silah yok şimdilik. Ama gelmiş, güzel şeyler gelmiş. Tabancada da ee, zaten sadece bizimki güzel. Aha, kıyafet gelmiş. Tamam, hemen gidip kıya şey kıyam kıyafet alalım. Şurada duracağız ya. İsland'da duralım. Pş. Oha, ne oldu? Ananızı sikerim ha.
Reloaded.
Ben onları zaten amına koyacağım biraz sonra, bekle sen. Oo. Abi ben öyle işe gelemem abi. Dur, dur durmadık yere bomba geldi. Ben de lan amına sokarım. Bekle bekle, ananı sikeceğim şimdi sen, bekle. Amına kodumuna ateş edilmiyor ki. Hadi be. Oo balık. Oha. Balıklar ters takla atıyor. Gerizekalı. Bu kim lan? Aa, bu adam kim amık? Burada hiçbir şey yokmuş. Ben onu anladım da. Gemimize şuradan gidiverek.
Get the mainsail! Jackdaw handles.
Ebesin şeyine gideceğiz ta ya.
Aye.
Neyse hadi biraz hızlı gidelim. Evet, bir kasırganın ortası hemen sonra hazine filosu karaya vurdu.
Treasure fleet was smashed against the shore.
All aboard as rich as men are saying.
Gemideki hazindeki her neyse siz okuyun, ben niye okuyorum?
I reckon a million pounds worth of real.
Ha, herkesin hayatını kimse karışamaz yani.
Love a hurricane.
Oo, rom aldık.
Diving them wrecks would be a nice change of pace for us. No need for violent action.
That's some soft a pirate.
Orospu çocuğu. Amına kodum.
As it happens, I was in the crew. We'll save the clash in a cutlass.
Super Portland.
Easy as she goes. No telling what you may find.
Dürbün nasıl kullanılır?
Like staring through a waterfall.
Don't soil your breeches, lads. Got this.
Dürbün nasıl kullanılır? Aynen. Vallahi bilmiyorum lan ben şeyin. Oha ne oluyor lan?
Take a shot right there, sir!
Orospu çocuğu.
Awaiting order!
Nasıl kullanılıyor ya?
Still loading, sir! No! No!
Oh shit.
Ready, sir!
Oha lan. Gemi gemi bildiğimiz uç, uçtu amık.
That ship's a monster.
Oha lan. Ya evet arkadaşlar, videoyu burada e, bitirelim. E, üçüncü bölüm e, kırk dakika gelir. E, çünkü gerçekten canım sıkıldı. E, sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler yani. İyi günler, evet, iyi günler.